Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi farklı bir iradeyle ilgilidir? Dileme, tercih etme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmayı ifade eden irade, külli ve cüz'i olmak üzere ikiye ayrılır. İnsan davranışları da zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. Yazı yazmak, oturmak, kalkmak, çalışmak, namaz kılmak, iyi veya kötü davranışta bulunmak özgür irademizle seçerek yaptığımız davranışlardandır. Kişinin bu sorumluluk alanına cüz'i irade denir. Ancak insanın iradesinin dışında olan şeyler de vardır. Kalbimizin çalışması, nefes alıp verişimiz, midemizin yiyecekleri sindirimi irademiz dışında gerçekleşir. Ne zaman, nerede, hangi anneden doğacağımıza, hangi ırktan olacağımıza biz karar veremeyiz. Göz rengimiz, ten rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim için irademiz dışında Yüce Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Bu alan ise külli irade denir. Bir şey dilediği zaman onun emri o şey ancak ol demektir, o da hemen oluverir. Allah'ın yaratmasından bahsedilmiştir. Dolayısıyla külli irade. Şüphesiz Allah istediği hükmü verir. Allah'ın istemesi yani külli irade. De ki hak Rabbinizdendir, artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani iman ve inkar etmek kişinin kendi cüz'i iradesine kalmıştır. Dolayısıyla cüz'i irade vurgulanmaktadır. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Yine Allah'ın dilemesi yani külli irade. Farklı olan C şıkkına verilmiştir. Nasrettin Hoca'nın bu fıkrası evrensel yasalardan hangilerine örnek oluşturur? Bir yaz günü Nasrettin Hoca biraz serinlemek için ceviz ağacının gölgesine oturmuş. Biraz ilerideki kocaman kabaklar gözüne ilişince kendi kendine şu Allah'ın işine bak, otun üstünde koskoca kabak yetişiyor, şu dalları göğe uzanmış bir evleklik yer tutan ceviz ağacının meyveleri ufacık diye düşünürken tam o sırada başına bir ceviz düşmüş. Ah başım diyerek fırlamış hoca. Tövbe yarabbim, bir daha senin işine asla karışmam. Ya ağaçta ceviz yerine kabak yetişseydi demiş. Otun üstünde kabak yetişmesi, dallarda cevizin yetişmesi biyolojik yasalarla ilgilidir. Yer çekimi yani daldan ceviz düşmesi ve hocanın canını acıtması fiziksel yasadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Numaralandırılarak verilen örnek olayların hangileri Hz. Muhammed'in istişareye verdiği önemi gösterir? İstişare, karşılıklı fikir alışverişinde bulunma, danışma. Bedir Savaşı'nda Peygamberimiz ordusu için bir karargah seçtiler. Ashab-ı kiramdan Hubab bin el-Cemuh sordular. Ya Resulallah, burası Allah'ın vahiy indirerek konaklattığı bir yer midir? İleri gitmemiz, geri çekilmemiz mümkün değildir. Yoksa savaş taktiği olarak sizin seçtiğiniz bir yer midir? Peygamberimiz savaş taktiği olarak seçilmiş yerdir buyurdular. Bu cevabı alan Hubab, seçilen mahallin askeri strateji bakımından uygun olmadığı görüşünü açıkladı.
Peygamberimiz de Hubab'ın fikrini isabetli bularak karargahını değiştirdi. Burada Hubab'ın ortaya koymuş olduğu görüş sonucunda Hz. Muhammed'in karargahın yerini değiştirmesi fikir alışverişini yaptığını bize göstermektedir. Dolayısıyla bir gösterir. Huneyn Savaşı'nda Müslümanlar dar bir vadiden geçerken burada pusu kuran düşmanlar kendilerine saldırdılar. Müslümanlar bozguna uğradılar. Düşmanın bu saldırı karşısında Hz. Muhammed geri çekilmedi. Yanında kalan az sayıdaki Müslümanı onlara karşı koydu. Dağılan Müslümanları yanına çağırdı. Onun sesini duyan Müslümanlar yeniden toplandılar ve düşmanı yendiler. İkinci örnekte karşılıklı fikir alışverişinde örnek bulunmamaktadır. Dolayısıyla 2 olmaz. Müslümanlar Umre için yola çıktıklarında Hudeybiye'de müşrikler tarafından durdurulmuştu. Görüşmeler sonunda bir antlaşma yapılmıştı. Antlaşmaya göre sahibi o sene Mescid-i Haram'ı ziyaret etmeden geri dönecekti. İhramlıydılar ve umre yapmadan geri dönmeyi içlerine sindiremiyorlardı. Hz. Muhammed'in kalkınız, kurbanlarınızı kesiniz, sonra tıraş olunuz diye davet etmesine ve bu daveti 3 kez tekrarlamasına rağmen kimse hareket etmedi. Bunun üzerine Hz. Muhammed'in eşi Ümmü Seleme kendisinin meydana çıkıp kurbanını kesmesini ve tıraş olmasını, böylece onların da doğal olarak peygamberliğe uyacaklarını söyledi. Hz. Muhammed eşinin tavsiyesine uygun olarak davrandığında ashab da onu takip etti. Hz. Muhammed'in eşinin vermiş olduğu görüşe değer vermesi istişareye bir örnektir. Dolayısıyla üçüncü olur. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3. Bu parçaya göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Din vahiy yoluyla Allah tarafından bildirilen ilahi emirler ve kurallar bütündür. Hz. Adem'den Hz. Muhammed'e kadar bütün peygamberlerin getirdiği dinin ortak adı İslam'dır. Bütün peygamberler özü itibariyle aynı dini tebliğ etmişlerdir. Ancak önceki peygamberlere indirilen vahiyler insanların eliyle tahrif edilmiştir. Böylece birçok din ortaya çıkmıştır. A şıkkı dinin kaynağı Allah'tır. Evet, Allah tarafından bildirilen ilahi kurallar bütündür denilmektedir. İslam aslı itibariyle tevhid dinidir. Evet, Hz. Muhammed'e gönderilen din Allah tarafından gönderilmiştir ve bu dinin özünü tevhid inancı oluşturmaktadır. Dinlerin farklı isimlerle anılmasının sebebi vahyin özünün değiştirilmesidir. Ancak önceki peygamberlere indirilen vahiyler insanların eliyle tahrif edilmiştir. Böylece birçok din ortaya çıkmıştır. Yani C'ye dolaşabilir. İnsan Allah tarafından bildirilen tevhid inancını benimsemeye yatkın olarak yaratılmıştır. Yani fıtrattan bahsetmektedir. Ama parçada buna değinilmemiştir. Bu yüzden D şıkkı çıkarılamaz. Buna göre Kübra hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öğretmeni Kübra'ya zekat ve sadaka hakkında doğru yanlış testi uygulamış ve şu cevapları almıştır.
Malını dilediği gibi kullanma ve harcama imkanı olanlar zekat verirler. Doğru diyerek doğru cevap vermiştir. Çünkü bir kişinin zekat verebilmesi için öncelikli olarak özgür bir şekilde malını kullanabilmesi gerekmektedir. Küçükbaş hayvanlarda zekat verilmesi için en az 40 hayvana sahip olmak gerekir. Küçükbaş hayvanlarda 40'tan 120'ye kadar bir koyun zekat verilir. Yanlış diyerek yanlış cevap vermiştir. Doğru cevap vermesi gerekiyordu. Fıtır sadakası Yüce Allah'ın bize bahşettiği varlığımızın bir şükrü, Ramazan ayında oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışlarımızın bir özrüdür. Ülkemizde daha çok fitre olarak bilinir. Fıtır sadakasının bayram namazı vaktine kadar verilmesi gerekir. Doğru diyerek doğru cevap vermiştir. Kişi kardeşine zekat verebilir. Yanlış diyerek yanlış cevap vermiştir. Çünkü kişi kardeşine zekat verebilir. Fitrenin hangi ayda verileceğini kavramıştır. Evet, Ramazan ayında verilebilir. Küçükbaş hayvanlara verilecek zekat oranını anlamamıştır. Doğru. Çünkü bu cümlenin yanlış değil, doğru olması gerekiyordu. Ama Kübra yanlış işaretlemiş. Dolayısıyla küçükbaş hayvanlara verilecek zekat oranını anlamamıştır. Bir kimsenin zekat vermekte yükümlü olabilmesi için gerekli olan bazı şartları öğrenmiştir. Evet, öncelikli olarak kişinin malını özgür bir şekilde kullanması gerekir. Zekat verilecek bazı kimse de bilmektedir. Hayır, bilmiyor çünkü kardeşe zekat verilebilir kısmında verilemez diyerek B şıkkı söylenebilir. Bu parçada vurgulanan düşünce aşağıdaki ayetlerden hangisi desteklemez? İslam dini Müslümanları bir bütün olarak görür. Bu yüzden Hz. Muhammed Müslümanları bir bedenin organlarına benzetmiştir. Bu organlar arasındaki ilişkinin güçlendirilmesi bedenin uyumlu çalışmasını sağlar. Bunun gibi toplumun bireyler arasındaki bağın güçlendirilmesi toplumsal uyumun sağlanması için önemlidir. Bundan dolayı İslam dini toplumun üyeleri arasında yardımlaşma ve dayanışmayı öğütlemektedir. Fakat cimri olanlar yardımlaşmaktan kaçarlar. Yardım etmekte malların eksileceğini düşünürler. Halbuki Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bu yardımların karşılıksız kalmayacağını bildiriyor. Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şey ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. A şıkkında iyilik edin diyerek Müslümanların yardımsever olması gerektiği vurgulanmıştır. Dolayısıyla A şıkkı destekler. İyilik ve takva Allah'a karşı gelmekten sakınmak üzere yardımlaşın ama günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının, yine yardımlaşma vurgulanmıştır. Dolayısıyla B şıkkı da destekler. Şüphesiz ki sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar ve Allah'a güzel bir borç verenler var ya, verdikleri onlara kat kat ödenir. Ayrıca onlara çok değerli bir mükafat da vardır. Yine sadaka verenlerin karşılığını fazlasıyla alacağı ifade edilmiştir. Dolayısıyla C şıkkı da destekler. Ticaretin ve alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymadığı delikanlı müminler, kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Yani yapılan ticaretin Allah'ı anmaya engel olmaması gerektiği ifade edilmiştir.
Yardımlaşma vurgulanmamıştır. Bu yüzden D şıkkı desteklemez. Bu sözlerden hareketle yargılanan hangilerine ulaşılabilir? Dünyayı dolaşınız, duvarsız, edebiyatsız, yasasız, servetsiz kentler bulacaksınız. Fakat mabutsuz ve mabetsiz kent bulamayacaksınız. Mabut, yaratıcı, tanrı, ilah, mabet, ibadethane. Yani her toplulukta dünyanın neresinde olursa olsun mutlaka dini inancın olduğu ifade edilmiştir. Din ihtiyacı insanlıkla kardeştir. Mağaralarda yaşayan insanlarda bile bu gereksinim vardır. Geriye doğru ne kadar gidersek gidelim dinsiz bir ulusun yaşadığına tanık olamıyoruz. Gezdiğimiz yerlerde bir mabede veya bir mabet kalıntısına rastlamak imkansız. İkinci sözde de yine insanın ilk anından itibaren günümüze kadar her toplumun bir dini olduğu, herkesin bir dini inancı olduğu ifade edilmiştir. Bir din evrensel bir gerçekliktir. Evet, evrensel demek her yerde, her zaman, herkesin geçerli olan demektir. İnsanın ilk anından günümüze kadar din varsa bu dinin evrenselliğini göstermektedir. Bütün dinler vahiy kaynaklıdır. Hayır, beşeri dinler de vardır. Din ve bilim bir bütündür. Bundan bahsedilmemiştir. Her dönemde din gerçeğiyle karşılaşılır. Mağara döneminde bile din gerçeğiyle karşılaşıyorsak, her dönemde din gerçeğiyle karşılaşabileceğimiz ikinci sözde ifade edilmiştir ki zaten her toplum mutlaka bir dini vardır diye de iki sözde de vurgulanmıştır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 4 yani B şıkkı olacak. Bu ayetlerde Kur'an'ın ana konularının hangisine yer verilmemiştir? Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret günü inkar ederse derin bir sapıklığa düşmüş olur. İnanç konusuyla eşleştirilir. Ey inananlar, zannın çoğundan sakının, zira zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin suçunu araştırmayın, kimse kimseyi çekiştirmesin. Hangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır? Ondan tiksinirsiniz, Allah'tan sakının. Muamelat konusuyla ilgilidir, yani sosyal hayatta sosyal ilişkilerle ilgilidir. Anne baba ve akrabaların bıraktıklarından erkeklere bir pay vardır. Anne baba ve akrabaların bıraktıklarından kadınlara da bir pay vardır. Mirastan bahsedilmiştir. Miras ise muamelat konusu içerisinde değerlendirilmektedir. Ey Muhammed, peygamberlerin haberlerinden kendileriyle senin kalbini pekiştirdiğimiz her bir haberi sana aktarıyoruz. Bu da kıssayla ilgilidir. Geçmiş peygamberlerin hayat hikayesi anlamına gelmektedir. Ama ibadetle ilgili herhangi bir ayet verilmemiştir. Bu parçada aşağıdaki peygamberlerden hangisi anlatılmaktadır? Kur'an'da adı sıkça geçen bir peygamberdir. Aynı zamanda onun adını taşıyan bir sure vardır. Bununla birlikte Ulul Azm olarak bahsedilen 5 büyük peygamberden biri ve bunların ilkidir. Peygamber olarak gönderildiği vakit puta tapanların sayısı iyice artmıştı.
Putperestlikle birlikte toplum düzeni bozulmuş, ahlaki çöküş yaşanmış, taşkınlık, zulüm, haksızlık yaygınlaşmıştı. Yüce Allah insanları hak dine davet etmesi, tevhid inancını anlatması ve Allah'ın emir ve yasaklarını bildirmesi için bu peygamberleri görevlendirdi. Kavmine Allah'ın kendisini peygamber olarak gönderdiğini ve acı verici bir azap gelmeden onları uyarmak üzere görevlendirdiğini anlattı. Eğer onu dinlemezlerse başlarına bir azap geleceğini haber etti. Ancak peygamberin bu çabasına karşılık insanlar onun davetini kabul etmedi. Peygamberin bıkmadan usanmadan yaptığı tebliğe inatla karşı çıkan inkarcılar tufanda boğularak can verdi. Yani yeryüzünün selle kaplanması sonucunda o topluluğun helak edildiği ifade edilmiştir. Ayrıyeten Ulul Azm peygamberlerin de birincisi olarak ifade edilmiştir. Ulul Azm 5 büyük peygamber anlamına geliyor. Hz. Nuh, Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa ve Hz. Muhammed. Ulul Azm peygamberlerin ilki Hz. Nuh'tur. Nuh tufanı ismi verilen kıssası vardır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Bu olayda Hz. Muhammed'in hangi özelliği vurgulanmaktadır? Hz. Muhammed'in amcası Hz. Hamza'nın katili Vahşi Mekke'den kaçarak bir müddet kabileler arasında gizlendi. Fakat emin bir yer bulamıyordu. Sonunda birisi, sen kendin için en güvenilir yeri ancak onun yanında bulabilirsin. Git peygamberimiz ile konuş dedi. Vahşi çekinerek Resulullah'ın huzuruna girdi. Peygamberimiz Vahşi'yi görür görmez başını yere eğdi. O anda amcasını hatırlamıştı. Mübarek gözlerinden yaşlar boşandı. Katil karşısındaydı, kısas yapabilirdi ama o büyüklük gösterdi. Hz. Muhammed'in Vahşi'ye karşı göstermiş olduğu büyüklük, onu Hz. Hamza'yı şehit etmesine rağmen affetmesidir. Yani Hz. Muhammed'in affedici oluşu vurgulanmaktadır.